Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar. <laughs>
Evet, bugün 3. günümüz. Yarın sabah otelden ayrılıyoruz. Fethiye'ye gideceğiz.
Evet, biz kahvaltımızı yaptık. Ben hemen yazmamı taktım.
Aynen.
Ben kadınlar havuzuna geçeceğim.
<laughs> Beyza Hanım kendi havuzuna geçecek, kadınlara özel. Ben de size oteli tanıtacağım arkadaşlar. Otel gerçekten çok güzel bir otel. Her şeyiyle göstereceğim sizlere. Bir tane takipçimizle karşılaştık sabah. İsmi neydi ablanın?
Ailecek Dortmund'dan <laughs> geliyorlardı.
Evet. Dortmund'dan gelmişler. Hatta oteli bizden duyup gelmişler. Memnunlar da, daha dün akşam gelmişler. Selam söylüyoruz onlara da buradan.
Evet.
Evet. Güzelim.
Canım.
Şimdi hanımefendinin plaj havlusunu alalım. O bir gitsin.
Ya şu yazma gıcık etti beni.
<laughs> Gel canım.
Arkadaşlar şimdi böyle odayı bir gösterelim. Burada kocaman bir dolap var. Hatta şurasına böyle bölmeler var.
İçini gösterebilirim. Şöyle çekmeceler.
Aynen. Burada bir boydan ayna var.
Burada askılıklar var.
Sonra banyosu pek bir şey değil. Yani bu geçen geldiğimde de hiç hoşuma gitmemişti. Ama servis falan çok güzel. Böyle banyosu.
Duşakabin sağda.
Duşakabin de sağda var. Ama şimdi hiç gitmeyeyim oraya. Ondan sonra üstlerimizi falan her şeyi koyduk bavulu. Böyle oda.
Yani çok küçük değil. Gayet güzel, geniş.
Evet, böyle mini bar diyeyim. Şurada da var. Böyle her şeyimizi koyduk. Yani odamız böyle.
Evet arkadaşlar, Beyza Hanım havuza gitti. Ben şimdi lobiye giriyorum. Size her yeri göstermeye çalışacağım. Oh, burası klimalı. Arkadaşlar, otel dört dörtlük bir otel. Yemekleriyle, yani plajıyla, havuzlarıyla, her şeyiyle gerçekten çok güzel bir otel. Yani biz bu otelin şu reklamını yapmıyoruz şu anda, sponsorluk yapmıyoruz. Parasını ödedik, öyle kalıyoruz. Ama size oteli tanıtıyorum ki hani siz de belki böyle gelmek istersiniz. Muhafazakar bir otel arıyor olabilirsiniz. Şimdi başlayacağım. Şu ileride biliyorsunuz, önceki videoda, daha doğrusu iki önceki videoda galiba arabayla girerken gösterdim. Otelin girişi var ileride. Bir 100 metre, 150 metre ileride. Buraya geliyorsunuz araçla. Burası otelin girişi. Aracınızı buraya park ediyorsunuz. Bellboy eşyalarınızı alıyor. Aracınızı alıp park ediyorlar. Size de araç kartı veriyorlar bir tane. Şu şekilde. Buradan giriş yapacağız. Evet, buradan şimdi lobiye giriyoruz.
Lobide ortada sizi bir ikram karşılıyor arkadaşlar. Burada bir ikram standı var. Burada şu şekilde oturma yerleri. Şöyle. Burada resepsiyon var. Burada eşyalarınız bellboy tarafından alınıp odalarınıza götürülüyor. Bu şekilde. Yani burada yukarıda bir üst katta mescit var. Yine odalara gidiyor. Asansörler var. Burada sahne alan sanatçılar var. Muazzez Ersoy, Deniz Seki, Yalın, Petek Dinçöz, Demet Akalın, Hadise, Zara, Mustafa Ceceli. Şu şekilde. Şurada namaz vakitleri var arkadaşlar. Dediğim gibi üst katta da mescide çıkılıyor. Evet, Antalya'da turistik gezi haritası var. Yani istediğiniz zaman gidip gezmeniz için şu şekilde. Evet arkadaşlar, burada lobi kafe, mescit, bahçe kafe, pastane, Lübnan restoran, spa merkezi, toplantı salonu, alışveriş merkezi, her şey yazıyor. Şimdi onları da yavaş yavaş gezdireceğim size. Arkadaşlar buradaki binalar A blok, B blok, C blok, D blok var galiba. Bunların hepsi odaların bulunduğu şeyler, binalar. Ondan sonra bunları gezdirmeyeceğim zaten. Odalar var. Onun dışında kafe, restoranları gezdireceğim. Oyun merkezi var, spa, hamam, onları gezdireceğim. Buranın en güzel yanı hiçbir şeye para ödemiyorsunuz girdikten sonra. Ne içeceğe ne yemeğe hiçbir şeye para ödemiyorsunuz. Neredeyse 7/24 içecek, yiyecek mevcut, tatlı mevcut. Hiçbir şeyde para ekstra ödemiyorsunuz. Arkadaşlar otel bu şekilde. Şöyle göstereyim. Ben de görünüyorum. <laughs> Yani şu gösterdiğim şurası otelin zaten girişi, otopark, tenis kortu, binalar görüyorsunuz. Şurada erkek havuzu var. Şu kapalı gördüğünüz alan bayan havuzu. Burası karışık havuz. Burada tiyatro var. Kapalı şurası restoran. Ondan sonra burada yine restoranlar var. Şurası plaj gördüğünüz gibi. Burası plaj. Şurada kapalılar için yine bir güneşlenme yeri var. Şu şekilde iskele var. Yani çok büyük, geniş, güzel bir yer. Gez gez bitmiyor zaten. Mesela neler varmış şöyle bakalım. İşte güvenlik, futbol sahası, otopark, tenis kortu, ana binalar, bloklar, pastane, restoranlar, çocuk oyun alanı, alışveriş merkezi, oyun salonu, bayanlara özel havuz, karışık havuz falan hepsi burada yazıyor gördüğünüz gibi. Kafe. Lobide bulunan kafe. Burası 7/24 açık. İçecek, her şey ücretsiz. Şurası lobi. Şu şekilde göstereyim. Oradan geldim zaten. Şimdi buradan çıkıyoruz. Yine burada oturacak yerler var.
Evet arkadaşlar, buradan çıktığınız gibi sol tarafta kocaman bir oyun parkı var çocuklar için. Şimdi göstereyim size. Çok büyük ve güzel. Şurası gördüğünüz gibi kocaman bir oyun parkı. Yine binalar burada. Buradan sağdan devam edelim. Şurada görüyorsunuz 8D sinema var. Ondan sonra hemen alt katı oyun merkezi, Game Center. Çocuklar için ücretsiz işte Atari'ler var, bilardolar var, golfler var. Herkes için oyun alanı mevcut. Hemen oradan da erkekler için spa ve hamam var aşağıda. Oraya girmeyeceğim. Yani çok uzatmak da istemiyorum. Hemen yanında doktor var, görüyorsunuz. Şurası hastalandığınızda, acil bir durum olduğunda buraya getiriliyorsunuz. Hemen yanında da alışveriş merkezi var. Çok butik bir alışveriş merkezi. Yani 3-4 tane dükkan var. Şu şekilde elbiseler, işte bakın terlikler, oyuncaklar, işte plaj araç gereçleri ne varsa burada. Evet, şurada bir erkek kuaförü varmış. Herhalde evet. Burada yine şu şekilde hediyelik eşya satan bir yer var. Bunlar da geç saate kadar açık oluyor. Herhalde geç açıyorlar sonra. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Burada hemen solumuzda bahsettiğim erkeklere özel havuz var. Şu şekilde kaydırakları var. Göstereyim size havuzu da. Arkadaşlar hemen sağ tarafınızda da büyük restoran var. Kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeğinin yapıldığı restoran. Oraya da geleceğiz. Şurası erkeklere özel havuz. Göstereyim şöyle. Kaydırakları bayağı büyük. Şöyle. Görüyorsunuz. Annemlerin odası da tam şurada. Havuza bakıyor. <laughs> Evet. Buradan da arkadaşlar restorana giriş sağlıyoruz. Şu anda kahvaltı yaptık. Kahvaltı bitti. Şu şekilde göstereyim size. Normalde buradan yemek başlıyor. Ta arkalara kadar ve dışarılara kadar sürüyor. Şu şekilde. Burası iç taraf klimalı. Dışarısı klima yok ama yine biraz biraz serin oluyor gölge. Her yer böyle çay ve kahve otomatlarıyla dolu. Şu şekilde.
Şöyle zaten oraları biliyorsunuz. Ben yine kaldığım yerden devam edeceğim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Restoran ve erkekler havuzunu gösterdim. Hemen burada bir fotoğrafçı var. Buradan rezervasyon alıp aile fotoğrafları çektirebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi erkekler kompleksi gösterdim size. Hemen yanında bir büfe var. Orada yine içecekler, sosisli, hamburger her şey oluyor genelde. Bakın burada da yazıyor. Baylara özel havuz, havuz kafe, spor merkezi, havlu standı diyor. Burası da dediğim fotoğrafçı. Evet, burada havlu standı var arkadaşlar. Buraya size bir kart veriyorlar otele girdiğinizde. O kartı verip havluyu alıyorsunuz. Havluyu verip kartı alıyorsunuz. İstediğiniz kadar havluyu değiştirebiliyorsunuz. Eğer kayıp durumu olursa 10 euro ödüyorsunuz. Evet. Arkadaşlar şurada bayanlar kompleksi yazıyor. Görüyorsunuz. Zaten hep göreceksiniz o kocaman kapalı bir alan var. Delikli delikli hani öyle gözüküyor. Şöyle göstereyim. İleriden girişi var. Şu kapalı olan alanın arkası tamamen bayanlara özel bir yer. Şurası o az önceki restoranın devamı arkadaşlar, dışarısı. Şurası Osmanlı Kafe. Evet, burası da bahsetmiş olduğum karışık havuz. Ama yine karışık dediğime bakmayın. Burada yine böyle bikiniyle falan girmek yasak arkadaşlar. Herkes yine haşemasıyla normal kapalı olarak yani giriyorlar. Burada bir konser alanı mevcut. Osmanlı Kafe'nin olduğu teras çok güzel. Orayı da göstereceğim size. Hemen burada havuz kafemiz var arkadaşlar. Yine içeceklerin bulunduğu. Şurada amfiteyatro var. Şimdi oraya doğru zaten çıkacağız. Bu alan gerçekten çok hoşuma gitti benim. Şu şekilde çıkalım yukarı. Osmanlı Kafe'nin bulunduğu alan. Burada çok tatlı böyle gölgelik bir yer. Çok güzel oturaklar var. Şunlar çok hoş. Şöyle eşinizle beraber oturabileceğiniz bir alan. Burada yine Alaçatı renklerinde güzel bir alan mevcut. Şurada Türk kahvesi yapılıyor. Yukarısı zaten amfiteyatro. Orayı göstermeme gerek yok herhalde. Bakın şurası kocaman bir alan. Kapalılar için olan alan. Yine kaydıraklar mevcut. Kaydırakların yukarısı görünüyor ama göründüğüne bakmayın. Onların örtülerle kapatmışlar her yerini. Evet, bu şekilde. Şimdi yavaş yavaş plaja doğru geçeceğiz. Bir içecek alalım mı?
Bakın burada şu şekilde içecekler, su, limonata, kahve makineleri, çay makineleri, her şey hazır. Teşekkür ederim.
Buyurun, afiyet olsun.
Evet, içeceğimizi aldık arkadaşlar. Şimdi plaja doğru geçeceğiz. Arkadaşlar buzlu buzlu çok iyi gidiyor bu sıcakta. Evet, şurada gördüğünüz gibi kaleler var. Burada ve karşıda. Buraya hakem geliyor ve hakem eşliğinde maç yapıyorsunuz. Su futbolu yapıyorsunuz. Bakın burada bir otomat var. Coca-Cola'nın kocaman bir şişesi. Buradan sabahtan akşama kadar sınırsız içecek içebiliyorsunuz. Bakın pilavcımız bile var. <laughs> Bu ne zaman açılıyor hiç bilmiyorum. Hiç görmedim. Hemen burada tuvaletlerimiz var. Ben de sanki otel kendiminmiş gibi anlatıyorum. <laughs> Tuvaletler var arkadaşlar. Evet, yine kapalı alanın yanından geçeceğiz. Bakın plaj, plaj kafe, plaj voleybol, aparatif, gözleme evi, soyunma kabini falan filan. Evet, burada çalışmalar var şu anda. Şu taraf gözleme evi arkadaşlar. Gözleme yapılıyor. Ay, şu peyzaja bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ne kadar hoş bir peyzaj. Evet, burada da yine oturabiliyorsunuz. Hemen burada küçük bir güvenlik yeri var. Biz plaja doğru devam ediyoruz. Arkadaşlar hemen şu ileride bir Michael Bazaar diyor. Yine alabileceğiniz araç gereçler mevcut. Burada Pamukkale, rafting, safari bilmem ne böyle şeyler yapmak için bir organizasyon firması var. Ama çok pahalı, haberiniz olsun. Yani babam sormuştu, bir jet ski'ye 10 15 dakikasına 65 euro diyorlar. Yani <laughs> bir aile bineceğine bir jet ski alabilir yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Burada bir dere yatağımız var. Şöyle yine bu tarafa doğru gidiyor. Arkadaşlar buraya geçtiğimiz gibi hemen bayanlar duş ve giyinme odası var. Şu sağ tarafta arkada bir mescit mevcut. Hemen şurada bir mescit ve erkekler duş giyinme kabini var. Evet, en güzel yere geldik şimdi. Burada akşamları yine böyle eğlenceler oluyor. Diğer videomuzda da göreceksiniz. Bir önceki. Ondan sonra voleybol kortu var arkada. Hemen burada yine kafe var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yerde bu kafeler var ve sınırsız içecek ücretsiz. Evet, burada şezlongların bulunduğu alan var. Şöyle. Şu kapalı alanda özel bayanlar için. Şu şekilde.
İskeleye doğru gidiyoruz şimdi. Bakın burada flyboard da yapılıyor. Her şey ya, çok güzel bir paraşüt şeyi var burada. Tekne sizi çekiyor, böyle paraşütle uçuyorsunuz. Şu anda yok, gösteremiyorum. Olursa gösteririm arkadaşlar. Biliyorsunuz Akdeniz'in suyu bayağı bir tuzlu. Ama gerçekten çok güzel. Vücuda çok yararı olur. Bol tuz. Biraz dalgalı bugünlerde. Şurada görüyorsunuz diğer otellerin iskeleleri de var. Şurada şöyle. İskeleye doğru çıkıyoruz şimdi. Galiba biraz rüzgarlı olduğu için yapmıyorlar şu anda o paraşütleri. Bakın görüyorsunuz. Dalgalar bayağı yarım metre falan var şu anda. Şu şekilde. Ve Türk bayrağımız dalgalanıyor. Her yerde dalgalandığı gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Ben size buradan şöyle oteli de göstereyim. Ve bu şekilde tanıtımı kapatayım. <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Muhafazakar İslami bir otel arıyorsanız, ya ben çok muhafazakar otel gezmedim ama burası güzel. Başka gidersek orayı da tanıtırız artık. Burası gerçekten çok muhteşem arkadaşlar. Dört dörtlük yemekleri var. Dört dörtlük hizmetleri var. Haberiniz olsun. Evet gençler, bayağı bir babamla yüzdük denizde, havuzda. Ben yemek yemeye geldim. Beyza Hanım bir şeyler atıştırmış. Şimdi onu bekliyorum. Yanıma gelecek. Aşkımla yine denize gideceğiz. Havuza gideceğiz. Öyle takılacağız inşallah. Şöyle ne aldım? Pizza aldım, köfte aldım, patates, böyle püre tarzı soğan, makarna ve kavun aldım. Böyle biraz hafif yiyeceğim. <laughs> Hafif ya, bayağı var ama akşam daha yemek için. Öyle. Evet Gençler saat şu anda 6.30'u geçti.
Bütün gün ne yaptık? Havuza gittik, denize gittik, sauna, hamam.
<laughs> Beni biliyorlar. Ben bayağı bir tanıttım, oteli tanıttım. Sen ortalarda yoktun hayatım.
Evet, ben ortalarda yoktum.
<laughs> Şimdi akşam yemeğine gidiyoruz babamlarla.
Üstümü hemen göster çünkü diğer videolarımda göstermemiştim.
Hı hı.
Şöyle. <laughs> Üstümü vallahi bir mağazadan aldık.
Çok güzel bir üst bu.
Hiç hatırlamıyorum neresiydi.
<laughs> Oh, gel bakalım.
Bunlar bizim
Şimdi son günümüz zaten, bugün sabah gideceğiz.
yarın sabah.
Yarın sabah yani gideceğiz.
Evet.
Oh.
Yetiyor yani.
Aşkım.
Biz zaten ben bir hafta böyle otelde tıkılı kalamam.
<laughs> Yeter, tam tadında bırakmak lazım. Aşkım nasıl yapmışım ben böyle ya?
Evet. Ben de yandım ama gözükmüyor.
<laughs> Sen de yazmışsın ama makyaj var.
<laughs>
Şurada yürümek ne güzel ya. <laughs>
Ayaklarımızı çek.
Vıççıdı vıççıdı vıççıdı. Aşkımın aldığı ince ayakkabılarla.
Evet.
Ya o kadar mı rahat arkadaş? Palmiyeler ve güneş. Güneş o kadar güzel batıyor ki burada denizde. Anlatamam yani. Gençler yemeğimizi yedik.
Şimdi çay keyfi yapıyoruz.
Çay keyfi yapıyoruz havuz başında. Süper gidiyor tatil.
Vallahi.
Evet gençler.
Okey oynadık.
Okey oynadık.
İlk kez oynadım ben.
Beyza Hanım'ın canı yine pamuk şeker çekti. Pamuğum benim. <laughs> Hatun bu ne ya? Afiyet olsun. <laughs> Komacan.
Ne kadar burada?
Evet, bir çarşıya uğrayacağız.
Evet arkadaşlar.
Gençler.
Bugün beraber çok çekim yapamadık ama size oteli vesaire gösterdik. Biz ne yaptık?
Evet.
Okey oynadık. Çay keyfi yaptık. Hep beraber eğlendik.
Canlı yayın yaptık.
<laughs> Daha demin çarşıya gittik.
<laughs>
Oradan kendime şöyle şu desende bir şal aldım.
Çok güzel. Tam belli olmuyor ama yeşil, lila böyle.
Mor renginde, evet, böyle şifon bir şal.
Aynen.
Yani inşallah bağlayabilirim, emin değilim ama benden hani desenli şal da taksana çok yakışır diyen de oldu. Ve ben de bütün desenli şallarımı hediye ettiğim için kendime şimdi böyle bir tane aldım, bakalım.
Hadi bakalım.
İnşallah güzel bağlayabilirsem zaten bir vlogumda görürsünüz.
Evet arkadaşlar.
Evet, videomuz bu kadardı. Yarın çok güzel bir güne uyanıyoruz. Fethiye'ye gidiyoruz.
Sabah çıkış yapıyoruz.
Evet, çıkış yapıyoruz saat sabah 11'de. Şimdi bavulları hazırlamamız gerek. Birçok işimiz var. Bize kolay gelsin.
Sonraki vloglarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.